Sonra size yoldan sapmış inkarcılar. Mutlaka zakkum ağacından yiyeceksiniz. Karınlarınızı onunla dolduracaksınız. Üstüne de o kaynar sudan içeceksiniz. Hem de susamış develerin suya kanmaz içişleriyle. Vakıa Suresi 51-55. Açıklama. Cehennemliklerin susamış develerin içişleriyle kaynar su içecekleri ifadesi, dünyevi hayattan farklı olarak, dünyevi hayatta hiç kimse kaynar su içemeyeceği için ahiretteki davranışlarını kontrol edemeyeceklerini ima etmektedir. Dünya hayatının aldattığı, dinlerini bir oyuncak ve eğlence edinen kimseleri bir tarafa bırak. Yaptıkları sebebiyle hiç kimsenin bir felaket yaşamaması için Kur'an ile nasihat et. O kimse için Allah'tan başka ne koruyucu vardır ne de şefaatçi ünlem işareti nokta o, bütün varını fidye olarak verse yine de ondan kabul edilmez. Onlar, yapıp ettikleri yüzünden felakete sürüklenmiş kimselerdir. İnkar ettiklerinden dolayı onlar için kaynar sudan ibaret bir içecek ve elem verici bir azap vardır. En'am Suresi 70. Açıklama. Dünya hayatına aldanan ve dinlerini bir oyuncak ve eğlence edinen kişiler bizce kafirler ve fasıklar, günahkar müminlerdir. Fasıklar çeşitli günahlara dalarak ya da ibadet, cihad gibi temel farzları yerine getirmeden yaşadıklarından bu kategoriye girerler. Kafirler, günümüzdeki bütün gayrimüslimler ise genellikle dünyevi hedeflere odaklandıklarından inançla ilgili temel meseleler hakkında derin düşünmezler. Bundan dolayı İslam'ın tek hak din olduğunu ve dünya hayatının bir imtihan olduğunu anlamadan yaşarlar. Kalplerinizdekini en iyi bilen Rabbinizdir. Eğer iyi olursanız bilesiniz ki Allah kendisine yönelenleri bağışlayıcıdır. İsra Suresi 25. Zeka hep zayıf olanın payına düşer, Tanrı'nın değil, şeytanın payına. Zeka geriledikçe kurnazlaşır. Zeka çoğaladığında akıl azalır. Dücane Cündioğlu. Zekayı belirli bir amaç doğrultusunda aklın belirli kaynakları, zihinsel faaliyetler için gereken göz, kulak gibi nimetler de dahil, kullanması olarak tanımlamak mümkün. Dolayısıyla akıl sahibi, yani delirmemiş her insan, bir zekaya ve bu sebeple bir zeka seviyesine sahiptir denilebilir. Kişinin ulaşmak istediği amaç ahlaki değilse, örneğin insan bir şekilde insanlara zarar vermeyi, hırsızlık, cinayet eylemlerinde olduğu gibi ya da kendisine menfaat sağlamayı, gösterişiyle ya da yalan söyleyerek amaçlıyorsa o kişi zekasını doğru kullanmıyor demektir. Bu türden ahlaki olmayan eylemleri alışkanlık edinmiş birisi IQ'su çok yüksek çıksa da gerizekalıdır. Bu bakımdan şeytani olan her eylemde gerizekalılık vardır. Gerizekalılık şeytanın bir vasfı olduğuna göre zekice olanı, gıpta edilecek, örnek alınacak tavrı, düşünceyi nasıl tanımlamak gerekir?
İnsanın zekice davranması için önce amacının slash niyetinin doğru ve makul olması gerekir. Amacı doğru belirledikten sonra kendisine verilen göz, kulak, dil vesaire gibi nimetleri slash kaynakları doğru kullanması gerekir. Bunları doğru kullanmak, yani düşüncede ve eylemde doğru olanı yapmak için doğru bilgilenmeye esastır. İman konusunda ise doğru bilgilenme mutlak doğru olan Kur'an-ı Kerim'e uygun, onunla çelişmeyen bilgilenmedir. Niye Kur'an-ı Kerim'in mutlak doğru, yani vahiy olduğuyla ilgili Twitter sayfamda yeterli kanıt var. https://dwitter.com/womentbc/status/14099977728223055876. Zeka kurnazlıkla, yani kötü olan bir vasıfla, denk tutulamaz. Zeka seviyesi anlayış slash ahlak seviyesiyle eşdeğer tutulabilir. Eğer biz bir davranışın ne gibi dolayımlardan geçerek dışa vurulduğu konusunda belli bir ölçüde bilgi sahibi olabilirsek o davranışın ahlaki olup olmadığını, bir iyi hedefleyip hedeflemediğini o belli ölçüde anlayabiliriz. Bizim anlayış derecemiz ahlak seviyemizin de ölçüsü olur. Bu yüzden dar ahlak kalıpları dar kafaların ürünüdür diyenlerin gerçeğe uygun bir söz söylediklerini kabul etmeliyiz. İsmet Özel. Ahlaksızlık ve gerizekalılık aynı bünyede bulunur. İsmet Özel. Demek ki ahlaki olmayan bir tavırda gerizekalılık vardır demek, zekanın çoğaldığında aklın azaldığı ifadesinden daha isabetli ve anlaşılırdır. Aptallıkta ise bilgisizlikten, derin düşünememeden, bazen de saflıktan dolayı aklın doğru kullanılmaması vardır. Yani aptallar kolaylıkla kandırılabilir ve yönlendirilebilirler. Bu sebeple aptallık hiçbir surette makbul bir vasıf olarak gösterilemez. Bu bağlamda her Müslüman en başta iman konusunda zihnini Kur'an-ı ve Kerim ve sünnet ile doldurarak bilgisizlikten kurtulmalı ve Allah'ın emirlerine koşulsuz uymalı, zihinsel faaliyetlere, özellikle ihlaslı entelektüellerin eserlerine kafa yorarak derin düşünmeyi önemsemeli ve maruz kaldığı olaylardan ve özellikle inkarcıların ve fasıkların düşünce ve tavırlarından olumsuz etkilenmemek için uyanık olmalıdır. Şimdi neyin şeytanı olduğundan bahsedelim. Şeytanın en belirgin özelliği onun kibirli olmasıdır. Bu özellik şeytanın cennetteyken Allah'ın emrine karşı tepkisinde açığa çıkmıştır. Allah'ın emri üzerine melekler Hazreti Adem'e secde etmişlerken şeytan gururundan dolayı bu emri yerine getirmemiştir. Kendisine neden Allah'a asi olduğu sorulunca da ateşten yaratılan kendisinin topraktan yaratılan Hazreti Adem'den üstün olduğunu vurgulamıştır. Araf Suresi 11,12. Şeytan, Allah'ın emrine karşı verdiği kararın sonucunu, cennetten kovulmayı öngörememiştir. Bu sebeple onun Allah'a isyanı düşüncesizliğinin slash tedbirsizliğinin de göstergesidir.
Dolayısıyla Allah'a itaat etmemek, düşüncesizlik ve bu nedenle başına gelecekleri öngörememek şeytanidir, yani gerizekalılıktır. Müslüman oldukları halde fasıkların, yani günahkarların, ahirette ateşe atılacak olmaları onların İslamiyet perspektifinden gerizekalı olduklarının göstergesidir. Bu bağlamda inkarcıların gerizekalılığı ise kibir, önyargı, hakikate olan ilgisizlik, dünyanın cazibesine dalma gibi zaaflardan dolayı Kur'an hakkında yeterli araştırmayı yapmamaları ve İslam'ın tek hak din olduğunu kavrayamamalıdır. Dücane Cündioğlu ve onun fikirdaşlarının kendilerine şu soruyu sormaları gerekir. En son ne zaman Kur'an'ı baştan sona ve tefsiriyle okudular ve bu okumayı hayatlarında kaç defa yaptılar? Düşünmek için durmak lazım, Dücane C. Ama hayatın bütününde doğru düşünmek, doğru konuşmak ve doğru yaşamak için önce vahyi, yani Kur'an-ı Kerim'in tamamını okumak ve anlamak lazım. Kur'an'ın mucizevi özelliklerinden bazıları da, bunları Twitter sayfamda sıraladım. Allah Teala'nın mükemmelliğinin slash kusursuzluğunun düşünce boyutunda da geçerli olduğunu göstermektedir.